Türkiye'nin önemli ihracat ürünleri arasında yer alan ve Karadeniz bölgesinin en önemli geçim kaynakları arasında olan fındığın resmi hasadı bugün başladı. Ordu Valisi Tuncay Sonel ile Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi GÜLER hasat için fındık bahçesine girdi. Fındığın resmi hasadı yedi Ağustos itibariyle başladı. Üreticiler fındıklarını toplamak için işçilerle birlikte bahçelerine girdi. Fındık hasadında üreticileri protokol üyeleri de yalnız bırakmadı. Ordu Valisi Tuncay Sonel, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi GÜLER, Ordu Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arsan Soydan sabahın erken saatlerinde fındık bahçesine giderek bahçe sahiplerinden ve işçilerden bilgiler aldı.
Buralıyım, Orduluyum evet efendim.
Evet, hayırlı bereketli olsun.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Başkan GÜLER yeni hasat sezonunun tüm üreticilere hayırlı olmasını temenni etti.
Hasadı neticesinde bereketli bir sezon inşallah geçiririz. Bizim için çok önemli bir ürün. Yeşil altın dediğimiz fındık inşallah şehrimizin, bölgemizin, ülkemizin kalkınmasına da önemli katkıları olur. Katma değeri yüksek ürünlere geçmeyi arzuluyoruz. Bu sene de inşallah hem üreticilerimiz hem bu işin ticaretini yapanlar mutlu olurlar.
Ordu Valisi Tuncay Sonel de yeni fındık sezonunun hayırlı ve bereketli olması dileğinde bulundu.
Fındık hasat sezonunun bu yıl hayırlı olmasını ve bereketli olmasını diliyoruz. Yöre çiftçimize, ordumuza, ülkemize inşallah hayırlı olsun.